Ya Aliyyu ya Azim ya Gafuru ya Rahim. Enter Rabbul Azimul lezî leysa kemithlihi şey ve huves semi'ul basir. Ve hâzâ şehrun azzamtehu ve kerremtehu ve şerreftehu ve faddaltehu ale'ş-şuhur. Ve huve'ş-şehru'llezî farazte siyâmehu aleyye ve huve şehru Ramazan ellezî enzelte fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân ve cealte fîhî leyletel kadr ve cealteha hayran min elfi şehr. Feya zel menni ve la yumennu aleyk munna aleyye bifekâki ragabeti minen nâr fî men temunnu aleyhi ve adkhilnil cennete birahmetike ya erhamer rahimin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beyti tayyibin tahirin el masumin. La siyyema bakiyetillahi fil aradin ruhi ve ervahul alemin li turabi maqdamihil feda. Ve la'nu daima la a'daihim a'daillah minel ane ila yevmi liqaillah. Allahümme kun veliyyike Muhammed ibn el-Hasan el-Mahdi salavatuke aleyhi ve ala abaihi fi hadhihi saati ve fi kulli sa'ah veliyen ve hafızan ve qaiden ve nasiran ve delilen ve ayna hatta tuskinehu ardaka tav'a ve tumetta'hu fiha tavila. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bir önceki sohbetimizde İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili konuşmaktaydık. O Hazretin kendi yaşamıyla ilgili sizleri birebir bilgilendirmeden önce genel hatları itibariyle Kur'an-ı Kerim ve Ehl-i Beyt Resulullah'ın öğretisinde imamlarımıza bakış açımız nasıl olmalı, bununla ilgili sizleri bilgilendirmek istedim. Dedi ki İmam Hasan-ı Mücteba Kur'an'ı bir şahsiyettir, nebevi bir kişiliktir. Biz bu açıdan imamlarımızı değerlendirebilirsek doğru değerlendirmiş oluruz. Ve Kur'an-ı Kerim'de 114 surenin içerisinde biz Ehl-i Beyt Resulullah'ın hakkında birçok ayeti kerime görmekteyiz.
Özellikle bugün Müslümanların tamamı Fatiha suresinde var olan İhdina sıratal mustakim ayeti kerimesini hep birlikte oturup üzerinde düşünseler, doğru anlasalar, Müslümanlar arasında şayet ihtilaf diye bir şey kalmamış olsun. Kur'an bizi hidayet eder. İnne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye akvam. Şüphesiz Kur'an'ın hidayeti en güçlü hidayettir. Kur'an'a gidelim. Kur'an'ın bizi terbiye ederken kullandığı metodu orada görelim. Kur'an hiçbir zaman kendisinin yalnız başına hidayet kitabı olduğunu bize söylemiyor. Kur'an içerisinde barındırdığı ayeti kerimelerle birlikte bizi hidayet ediyor, bize yol gösteriyor, bize vazife tayin ediyor. Ve bu Rabbimizin oraya koymuş olduğu yöntemdir. Rabbimiz bize demiş, bu kitabı size indirdim. Bunlar sizinle direkt konuşacak ayetler değil. Nitekim İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı bize tanıtırken diyor, suskun kitap. Bu suskun kitabı birileri konuşturuyor. Herkes bu Kur'an'ı konuştururken doğru mu konuşturuyor? Maalesef herkes Kur'an-ı Kerim'i konuştururken doğru konuşturmuyor. Öyleyse biz bu Kur'an'ı öğretmeniyle birlikte okumalıyız. Bunu Kur'an'ın kendisi bize söylüyor. Nahl suresinin 44. ayeti kerimesinde bunu söylüyor. Ve birçok ayeti kerimeyi Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı öğretmeniyle birlikte okumamız yönünde önümüze koymaktadır. Ve burada da Fatiha suresinin içerisinde sırat-ı mustakim diye bir yoldan Rabbimiz bahsetmektedir. Bu yolun ne olduğunu eğer biz doğru anlamazsak Kur'an'ın tamamını da İslam'ın tamamını da doğru anlamamış olacağız. Öyleyse benim sizlere bu konuları açmamın sebebi sizlerin inanç dünyasının köşe taşlarını yerli yerine oturtmanız içindir. Bu Ramazan ayı içerisinde farklı şeylerden konuşmak mümkün müdür? Evet.
Ama asıl olan bizim inancımızın doğru olmasıdır. Asıl olan bizim Kur'an'a giderken hangi yolla gitmemiz gerektiğini bilmemizdir. Bugünün dünyasında konuşan çok insan var. Yazan çizen çok insan var. Kur'an'a gidelim diyen çok insan var. Kur'an'ı bayraklaştırıp elinde gezdiren, dilinde dolaştıran, hıfzeden çok insan var. Ama enteresan bir biçimde o Kur'an'ı elinde tutanların çoğusunun inanılmaz ihtilaflara yol açtığını görmekteyiz. Kur'an kendisi ihtilaf yaratır mı? Haşa, asla. Kur'an Rabbimizin nur olarak bizlerin yaşamımıza inzal eylemiş olduğu bir kitaptır. Kur'an her bakımdan güzel, özel. Kur'an'a gitmeli miyiz? Evet. Okumalı mıyız? Evet. Anlamaya çalışmalı mıyız? Evet. Üzerinde tedebbür etmeli miyiz? %100. Efela yetedebberûnel Kur'âne em elâ kulubun akfâluhâ. Kur'an-ı Kerim bizden kendisi hakkında düşünmemizi istiyor. İşte tam bu noktaya parmak basmak istiyorum ben de. Fatiha suresini gelin okuyalım ve üzerinde düşünelim. Bu sırat-ı mustakimi burada görmeye çalışalım. Eğer bizler sırat-ı mustakimi Kur'an-ı Kerim'de doğru anlayacak olursak sağa sola sapmayız. Tali yollara girmeyiz. Başkasının bizi kendisine mürit yapmasına müsaade etmeyiz. Onun bunun hırkasının altında heba olup gitmeyiz. Aklımızı böyle bir durumda kimseye kiraya vermeyiz. Kur'an-ı Kerim'de var olan ayetlerden herhangi birisini eğer Peygamberimiz açıklamışsa başka hiçbir Müslümanın orada söz söyleme hakkı yoktur. Olmaması gerekir. Ahzab suresinin 36. ayeti kerimesi bunu bize söylemektedir. Konuyla ilgili olması bakımından Nisa suresinin 65. ayeti kerimesini de bir sonraki sohbetimizde söze başlarken vurgulamakta fayda var. Sırat-ı müstakimin manasını, anlamını, neyi işaret ettiğini eğer Peygamberimiz onun ilmini sahiplenmiş olan Ehl-i Beyt imamları bize anlatmışsa artık üzerinde manevra yapmaya gerek yok ki. Sırat-ı mustakimden maksat şudur budur dememiz doğru değil ki.
Peygamberimiz gelmiş, bize anlatmışsa mesele bitti. İmanımız gereği kabul ederiz. Benim dededen babadan görmüş olduğum inanç sistemine mugayir, uyuşmuyor diyecek olursak vay halimize. Benim dünya görüşüme pek de uygun değil diyecek olursak o zaman peygamberin yolunda gitmemiş oluruz. O zaman Kur'an'ın gerçek hidayetinden uzaklaşmış oluruz. Kur'an bize diyor, Men ata'ar rasule fakat ata Allah. Kim peygambere, Resul'e itaat ederse Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmiştir. Eğer bizler peygamberin hidayetiyle Allah Celle Celaluhu'nun dinini yaşamak istiyorsak peygamberin sözlerine uymak zorundayız. Dünkü sohbetimde Sırat-ı Mustakim'le ilgili Ehl-i Sünnet ulemasının büyüklerinden Se'lebi'den nakilde bulundum. Yalnız Se'lebi ile ilgili sizlere herhangi bir bilgi vermedim. Bugün onunla ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum. Neden? Çünkü sözün kaynağı önemlidir. Eğer kaynağını daha iyi tanıyabilecek olursak sözün de geldiği kanalı daha iyi kabullenebiliriz. Selebi Ehl-i Sünnet ulemasının tefsir alanında özellikle en büyüklerinden birisidir. Vefatı Hicri 427. yıldır. Yaklaşık bundan bin küsür yıl önce vefat etmiştir. Hicretin 3 ve 4. asırlarında yaşamış değerli bir alimdir. Bu alimin hakkında ehl-i sünnet uleması çok metihler söylemektedirler. Ben onlardan bir tanesi olan İbn Halgan adındaki ehl-i sünnet aliminin Selebi ile ilgili söylemiş olduğu, kitabına yazmış olduğu bilgiyi size aktarayım. İbn Halgan da yine ehl-i sünnetin büyük değerlerindendir. O Selebi'yi bize anlatırken der ki kana evhadu zamanihi fi ilmi tefsir. Selebi kendi yaşadığı dönemde tefsir ilminde dönemin eşsiziydi, en iyisiydi, bir numarasıydı.
Bu kadar önemli bir müfessir, bu kadar önemli bir alim, bu kendi tefsirine Sırat-ı Mustakim ayeti kerimesini açıklamak istediğinde diyor ki Sırat-ı Mustakim'den maksat Ebu Bureyde'den rivayet nakleder, peygamber ve onun ehli beytidir. El Keşfu vel Beyan tefsirinin ismidir. Onun birinci cildinin 120. sayfasında Fatiha suresinin ayetlerini tefsir ederken bu şekilde bir rivayet nakletmektedir. Bu ne demek? Sırat-ı Mustakim peygamber ve onun ehli beyti. Öyleyse Müslüman, benim vazifem ne? Dinimi öğrenmek istiyorum, bu sırat-ı mustakimde olmak istiyorum dediğim zaman ben bakacağım, göreceğim, dinimi gerçekten ehli beytten mi almışım? Ben bugün Allah inancımı oluştururken ehli beytin buyrukları üzerine mi kurulu bir Allah inancım var? Yoksa başkalarının ehli beyt dışında kalmış olanların rivayetleri üzerinden mi Allah inancımı oluşturmuşum? Peygambere bakış açım kimin sözleri üzerinden şekillenmiş? İmamet meselesi ile ilgili konuştuğumuzda da bugün imametle ilgili insanlar arasında ihtilafın temel sebebi nedir? Bu sırat-ı mustakimde olmamaktır. Eğer sırat-ı mustakimde herkes peygamberin buyurduğu gibi gidecek olmuş olsa hiçbir sorun kalmayacak. Öyleyse aziz müminler, lütfen Allah Celle Celaluhu'nun bu rahmet ayı içerisinde aklımızı kullanalım. Kur'an ayetlerinde tedebbür edelim, tefekkür edelim. Ben size sırat-ı mustakimini anlamını peygamberin lisanından Ehl-i Beyt Resulullah olarak anlatıyorum. Bir başkasını dinlersiniz, onlar da rivayet nakletmişler. Sırat-ı mustakim nedir? İhtilaf etmiş ulema. Farklı farklı görüşler var. İhtilafın olmadığı maşallah yer yok ki. Onlardan bir tanesi nedir? Kur'an. Sırat-ı mustakim yani Kur'an. Kur'an hidayet eder mi? Evet dedik, hidayet eder. Hidayet eder. Kur'an gelmiş bizi hidayet ediyor. Nereye hidayet ediyor? Ehl-i Beyt Resulullah'a, peygambere ve peygamberin ilminin taşıyıcılarına. Ellezine dün de dedim. Ayeti kerime içerisinde kişileri belirten bir ifadedir.
İnsan oğlunu bize anlatıyor. اَلَّذ۪ينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'e nimet mi vermiş? Kur'an'ın kendisi zaten nimet. Ellezine kişiler. Bu kişiler kim? Bunu bilmeliyiz. Ellezine en'amte aleyhim. O kimseler ki sen ona nimet verdin. Yer yer itiraz ederler. Ya çok tevil falan yapıyorsunuz derler. Dilden dile de dolaştırırlar. Ya işte bir şey anlatmak istediğinde hocalar, efendiler sıkıştıklarında tevile başvururlar falan filan. Efendiler, Kur'an-ı Kerim'de tevil yolu zaten açık ama bu ayeti kerimede tevile gerek yok ki. Ellezine hangi beyanla Kur'an anlamına gelmektedir? Kim diyebilir ellezine eşittir Kur'an? Eğer sırat-ı mustakimden maksat bu ayeti kerimede Kur'an'dır diyecek olursa birisi, o zaman o tevil yapmış olur. O zaman o maksadının dışına çıkmış olur. O zaman o peygamberin tefsirinin mukabilinde kendisi tefsir yapmış olur. Peygamberin sözüne karşı söz söylemiş olur. Peygambere demiş olur ki evet doğrudur, sen Kur'an'ın öğretmenlerinden birisisin ama ben de senden eksik değilim. Benim de senden geri kalır bir yanım yok. Böyle demiş olur. Cabir İbni Abdullah Ensari peygamberimizin kıymetli güzide sahabesinden birisidir. Allah'ın rızvanı, selamı o ve onun gibilerinin üzerine olsun. O peygamberimizden hadis naklediyor. Diyor, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh. Peygamberimiz buyurdu. Ne buyurdu? İnna Allaha ceale aliyyen ve zavcetehu ve ebnâehu hucecullahi ala halgih. Allah Celle Celaluhu. Dikkat edin buraya. Peygamberimiz demiyor ben şöyle yaptım, yapıyorum, böyle istedim, istiyorum. Buyuruyor Allah Celle Celaluhu böyle istedi, böyle yaptı. İnna Allaha ceale aliyen ve Fadımete ve ebnâehu hücecullah ala halqi. Allah Celle Celaluhu Hazreti Ali'yi, Hazreti Fatıma'yı ve onların oğullarını yaratmış olduklarına hüccet karar kıldı. Peygamberin dönemindesin, Medine-i Münevvere'desin. Peygamber hatip, sen muhatapsın. Bu sözü duydun peygamberden. Ne diyeceksin? Seninki olmadı mı diyeceksin ya Resulallah? Ben senin bu sözüne itibar edemem mi diyeceksin? Benim aklım, mantığım, hafsalam almıyor mu diyeceksin?
Sen aile içi bir sistem kuruyor musun diyeceksin. Oldu mu sen çocuklarını getirdin başkalarına önceledin diye itirazda mı bulunacaksın? Eğer böyle yapacaksan ona diyeceğimiz yok. Allah Celle Celaluhu kendisini inkar özgürlüğünü sana vermiş olduğu gibi bunun da özgürlüğünü sana vermiş. Ama hesabını sormak suretiyle bu özgürlüğü sana vermiş. 3-5 günlük dünya hayatı içerisinde seni hür bırakmış. Kafana göre takılma iznini sana vermiş. Ama bu sürekli olası bir şey değil. Bunu bil, öyle yaşa. Bunu bil, öyle karar ver. Bunu bil, öyle yolunu belirle. Allah Celle Celaluhu bunları yeryüzüne hüccet olarak karar kılmış. Ve hum ebbabul ilm fi ummeti. Allah Resulü buyuruyor, bu ehli beyt, bu isimlerini zikretmiş olduğu kişiler benim ümmetim içerisinde ilmin kapılarıdır. Müslüman ilim öğrenmek istiyorsan gideceksin Ehl-i Beyt Resulullah'a. Başka bir yolu yok. Bu din ilmini başka bir kanaldan kim öğrenirse öğrensin, kaçınılmaz olarak bir yerde, bir yerlerde arıza yapacaktır. Yine bir sonraki sohbetimizde o arızadan bir örnek size zikredeceğim. Siz kendiniz o arızayı gördükten sonra kıssadan hisse çıkarırsınız. O özetten tefsilatlı bir okuma yaparsınız. Men ihteda bihim hudiye ila sıratın mustakim. Allah Resulü sözünün devamında buyuruyor. Kim bunlarla birlikte hidayete ererse sırat-ı mustakime hidayet olmuş olur. Nokta, söz bitti. Müslüman, senin peygamberin böyle buyuruyor. Üzerine yorum yapmaya gerek var mı? Üzerinde münakaşa yapmaya gerek var mı? Üzerinde kendimizden ilave ya da çıkarma yapma hakkımız var mı? Düşünün. İmam Hasan-ı Mücteba aleyhissalatü vesselam'ı Peygamberimiz hidayet vesilesi olarak önümüze koymuş. Sırat-ı mustakim olarak önümüze koymuş.
Ben Müslümanım, ben peygamber ümmetiyim, ben Kur'an ehliyim dediğimiz zaman bu hakikatleri görmek mecburiyetindeyiz. Birçoğusu bunu görmüyor, varsın görmesin. Peygamberimizin kendi yaşadığı dönemde peygamberin ağzından sözlerini dinleyenler peygamberin sözlerini kabul etmediler. Bu süreç sürecek olan bir süreçtir. Devamlılığı olan bir süreçtir. Neden? Çünkü dünya imtihan dünyası. Bu imtihan kalburundan hepimiz elenecek, geçecek durumdayız. Bu elek hepimizi eleyecek. Öyleyse gelin bu elenme süreci içerisinde elekten aşağıya düşenlerden olmayalım. Bu elenme süreci içerisinde haktan uzaklaşanlardan olmayalım. Kur'an'ın ve peygamberin bize gösterdiği yolu sırat-ı mustakim olarak görelim. Onun dışında bir yola sapmayalım. Rabbim hepimizi bu sırat-ı mustakimi peygamberin dilinden doğru bir biçimde anlayanlardan eylesin ve onlara uyarak ilahi hidayete ulaşanların safına beni de sizleri de katsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشفي كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم صد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير.